Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir hafta sonu beraberiz. Bayramdı vesaireydi derken bugünlere geldik. Umarım kazançlı bir haftaya başlarsınız. Yasal uyarı okumayı ihmal etmeyiniz. Yatırımlarınızı yasal da, yatırım danışmanları aracılığıyla yapınız. Kimsenin aklına uymayınız. Bakalım güne hangi hisseyle başlıyoruz. Tofaş. Toaso kapanış otuz iki yetmiş sekizde yapmış. Son zamanlarda en yüksek yaklaşık kırk liraları falan görmüş. Tam direnç sınırında kapanış yapmış. Ee, otuz üç on altı üzerine kendisini atması lazım. otuz üç on altı üzerine kendisini atarsa otuz yedi altmış sekiz otuz yedi yetmişlere kadar bir e, gidişatı olabilir diyor analiz. Eğer burayı geçerse, bak şöyle kabataslak göstereyim. Evet, hemen hemen sınır burası. Burayı geçerse tekrar şu seviyelere, yani kırklı seviyelere kadar gelebilir diyor grafik. Eğer buradan kendisini yukarı atamazsa, şuradan tepki verip tekrar aşağı düşüşe geçerse, yani şu kanalın içindeki hareketi tekrarlamaya çalışırsa otuz doksanlara kadar bir düşüş olabilir. En sonunda otuz on dörtlere kadar bir kuvvetli destek çizgisine inebilir diyor Tofaş'ın grafiği. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.